Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Türkiye Hatay'ı değil, Fransızların mallarını satın aldı. Türkiye'nin Hatay'ı yedi milyon Fransız frankına aldığı iddialarına Hatay'dan tepki geldi. Araştırmacı yazar Mehmet Tekin, Türkiye'nin Hatay'ı değil, Fransızların kentteki mallarını satın aldığını, bunun için de yedi ay değil, bunun için de yedi değil, otuz beş milyon frank ödediğini belirtti. Hatay Devleti Cumhurbaşkanı Tayfun Sökmen'in torunu Mehmet Mursaloğlu da yazdığı kitabında Türkiye ile Fransa arasında yapılan anlaşmaların yabancıların mallarının alınmasına yönelik olduğunu anlatmıştı. Hatay tarihi konusunda yazdığı kitap ve araştırmalarıyla da bilinen Mehmet Tekin bir gazetede Türkiye Hatay'ı Fransızlardan yedi milyon franka satın aldığı iddialarının gerçeği yansıtmadığını ileri sürdü. Hatay'ın bağımsız bir devlet olduğunu hatırlatan Mehmet Tekin, elimde Hatay tarihi var. Biliyorsunuz Hatay bağımsız bir devlettir. Birleşmiş Milletler Cemiyeti tarafından kurulmuş bağımsız bir devlettir ve kendi iradesiyle yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Türkiye'ye katılma kararı almış ve kendi varlığına son vermiştir. Bunun sebebi yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Türkiye ile Fransa arasında imzalanan anlaşmadır dedi. Bu anlaşmanın Hatay'la bir ilgisi olmadığını, Fransa'nın yetkilerini Türkiye'ye devretmesinden kaynaklandığına dikkat çeken Tekin, Hatay'daki şahıslara ait malların Türkiye'ye geçmesi nedeniyle bir bedel ödenmesi gerekiyordu. Türkiye ile Fransa arasında yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuz yılında anlaşma yapılırken burada bulunan yabancılara ait malların teminatı olarak Fransa'ya otuz beş milyon frank ödeme anlaşması yapıldı ve bu paranın üç milyonu peşin, yirmi beş milyonu da bir ay içinde ödenmesine karar verildi. Kalan yedi milyon frankın da kısa sürede ödenmesi yönünde anlaşıldı. yirmi sekiz milyon verilen sürede ödendi. Ancak kalan yedi milyon bazı aksaklıklar nedeniyle gecikti. Bu para sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk yılında ödendi. Olay bundan ibarettir. Yoksa Türkiye'nin Fransa ile savaşmamak için ödediği bir para değildir diye konuştu. Tekin, paranın devletin kasasından çıkması nedeniyle kararda dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ve Başbakan Refik Saydam'ın imzasının bulunmasının da doğal olduğunu vurguladı. Hatay Devleti Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'in torunu yazar Mehmet Mursaloğlu da on ay, on altı gün, sekiz saat Sancak, Devlet Vatan Hatay adlı kitabında Türkiye ile Fransa'nın Hatay Anlaşması'na yer vermişti. Mursaloğlu kitabında Hatay topraklarının Fransızlardan satın alınmadığını, sadece Fransızlara ait elektrik şirketi, telefon, demiryolu ve bazı binaların satın alındığını yazmıştı. Mursaloğlu kitabının üç yüz yetmiş üçüncü sayfasında Türk-Fransız Anlaşması'nın metinlerine yer verdi. Bu metinde şu ifadeleri kullandı. Fransız tabiyetindeki eşyası hükmiyenin Hatay'da bulunan emval ve menfa ile aynı tabiyesindeki eşyası, hakikiyetin emvali gayrimenkulesi otuz beş milyon Fransız frankı mukabilinde tamamıyla Türk hükümetinin mülkiyetine geçecektir.